Evet, selamlar arkadaşlar. altı Temmuz iki bin yirmi iki Kore notlarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Kore notlarındaki en büyük özellik bu gördüğünüz yeni Guardian kostüm. Bize de bir hafta sonra gelecek. İki hafta önce gelen Nova'nın kostümü geldi biliyorsunuz. Çok güzel imparatoriçe tarzı böyle. Onun böyle biraz daha işte hadi şurasını sökelim, hadi bacak kısmını açalım tarzı bir versiyon olmuş. Ben çok sevdim ama sevin olur illa, hayırlı olsun. Onun dışında burada çok bir şey yok. Onun dışında şurada güzel bir detay var, onu söyleyeyim bu arada. Gördüğünüz üzere on üçünde Dark Knight kostümü gelecek Kore'ye. Ama yirmisinde ve bir sonraki haftanın kostümleri yazmıyor. Bu da çok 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 büyük ihtimal yirmisinde, e, yani yirmi Temmuz iki bin yirmi ikide Drakania uyanışı geleceğini gösteriyor. Ve büyük ihtimal bu nedenle on üçünde de şu kostüm çıkacağı günde Drakania uyanışı ile ilgili video yayınlarlar diye tahmin ediyorum. Haberiniz olsun. Burada herhangi bir şey yazmıyorlarsa genelde Char'ların uyanışı geliyor oluyor. Haberiniz olsun. Evet, onun dışında bugün Kore notlarının çok aşırı ö-, büyük özellikler yok. En çok gelen değişim zaten Global Lab'de geçe anlatmıştım arkadaşlar. Şuradaki aşağıdaki eşyalar ani takasa eklendi arkadaşlar. İşte Vel kalbi, Garmot kalbi, Manos denizcilik şeyi, Tet Manoslar ve Geranoa Tetler eklendi. Onun dışında, e, ani takaslı istenen eşyalar şöyle değişmiş arkadaşlar. Ee, onun dışında bu aşağıdaki eşyaları ani takastan kaldırdı. İşte Gladiator kolye istemiyor, işte alev tozu falan filan, bunları istemiyor. Bunları kodekse yazıp Türkçelerine bakabilirsin merak ediyorsanız. Global Lab'de de anlatmıştık zaten. Onun dışında takasta gereken karga puan şey karga parası miktarı değiştirdi. altı yüz yedi yüz isteyenler sekiz yüz dokuz yüz oldu. dört yüz beş yüz olanlar altı yüz sekiz yüze çıktı. iki yüz üç yüz isteyenler dört yüz beş yüze çıktı. elli yüz elli olanlar da iki yüz üç yüze çıktı. Eee Hı hı. Ha, bir de şöyle bir şey geldi. Bu da çok güzel bir Quality of Life değişimi. Ee, belirli bir takas sayısına eriştikten sonra e, gemi geliş, şey, gemi yapmak için gereken bazı eşya takasta çıkıyordu biliyordunuz ya, onun olasılığı düşürmüş. Bu güzel bir değişim bu arada. Ben bunu sevdim. Ee, yani geminizi yaptıysanız işte ben niye hala bu gemi malzeme alıyorum muhabbeti azalacak. Gereken değil, elde edilen mi? Ha pardon. Teşekkürler düzeltme için Shadow. Eee İşte Kore notlarının sonrasında da globalde daha iyi anlatmıştım. Merak eden Global Lab notları bir sıfır yedi iki bin yirmi ikiyi izleyebilir. Orada daha düzgün anlatıyorum çünkü burada Kore çevirisi. Şey, Google Translate çevirisi. Kore çevirisi ne ya? Ee, onun için bu adalarda arama fonksiyonu elde edilen takas destek kutusunun şeyi değişti. yetmiş sekiz farklı takas eşyasından bir tanesini verecek şekilde değiştirilmiş. Bu miktarları değil ama anladığım kadar bir tane değil. Ya da bir tane de oluyor. Artık onu gel de bakarız. Ben tam anlamadım takas yapmadığım için.
Ee, onun için Invernem ve şu Delingad adasının değişimler var. Invernem adasını e, yirmi tane çeşit replace'lenmiş. Bunlara başka şeyler eklenmiş. kırk tane eşya da bu Delingard adasında değiştirilmiş. Bu silen, silinen eşyalar şunlar arkadaşlar. Değiştirilen eşyalar da birden işte şu yeşil karataşa dönmüş. İşte iki verip iki yeşil karataş alma. E, üç bin takas üstüyseniz üçlük takas eşyası verip bir iki Warm Blackstone alma. Üçlük takas verip bir, bir iki Cold Blackstone alma. on bin takas veya üzeri varsa bir tane takas eşyası verip karga parasına çevirme gibi gibi şeyler değiştirilmiş. Ee, B J adasındaki sembol bozukmuş, onu düzeltmişler. Ee, Copper Ingot'u alma şeyi varmış, bu bilmem ne F D Runa adası artık nasıl bir çevirisi bilmiyorum, onu düzeltmişler. Ee, hı hı. Yani gemi yükseltme malzemesi işte bu gereken iş miktarı falan açıklaması düzeltilmiş. Tüm klasların caps lock'la veya scroll lock'la olan yürüyüş animasyonu düzeltilmiş. Maya bir sürü buff geldi. Bunları global detaylı açıklamıştım. Hem aktarıma hem uyanışa bayağı değişim var ama en büyük değişim uyanış yaşı. Uyanış bayağı bufflanıyor gördüğünüz üzere. Tüm şunların hepsi uyanış buffları. Onun dışında mystic küçük küçük bug fixler var. Çok önemli değil. Archer'a birazcık fix geldi ama bu şeylerden en korkunçu Call of Duty Dragon'un e, front guard'ı charge ettikten sonra da tutması bayağı korkutucu. Onun dışında şu hit miktarının iki artması, şurada P P hasar azaltma oranı yüzde on bir düşmesi, yani yüzde on bir daha çok vuracak olması P P de bir tık korkuttu ama bakalım geldiğini görürüz. Onun dışında Sage'in aktarımına bayağı buff geldi biliyorsunuz. Ee, Sage'in uyanışı ve aktarım bufflanıyor birkaç hafta bufflanmaya devam ediyor. Umarım biraz bekleyip bir istatistikleri çıkartmak için beklerler. Çünkü artık her hafta buff gelmeye başladı. Bir tık aşmaya başladı bence. Yeterli. Bir sürü fix var, bir sürü değişim var. En büyük değişim şu an P P hasar azaltı şey aza, e, azaltma oranları düzeltimi var. Onun dışında bazı becerileri, şu becerileri, e, şu iframe becerisi bağlantısı yapıldı. Yani castlemeye başlıyor, iframe'e göre çıktığı anda castliyor muhabbeti var ya Sage aktarımında, onu eklemişler o iki beceriye de. Onun için şu beceri çok güzel bir animasyon şey oldu. Artık Sage hangi yöne gidiyorsa tam zıt yönde bir tane böyle fake bir gidiş animasyonu yapıyor. Böyle Sage sağa mı gitti, sola mı gitti ya da yukarı mı gitti, aşağı mı gitti size göre bilemiyorsunuz. Her zaman tam zıt yönde nereye giderse gitsin öyle bir animasyon çıkıyor. Onun için uyanışın şöyle bufflar var. Hit sayılarının artması, işte P P hasar azaltma oranı düşmesi ve şunun e, atma hızının artması bir tık korkuttu ama bakalım gelene bakarız. Aynı şekilde Corsair de sürekli bufflanmaya devam ediyor ve buff bu hafta da geldi. Bir sürü buff var arkadaşlar aktarımı. Bunların hepsi aktarım buffları. Hasar değişiminden tutun animasyonları, işte front guard değişiminden işte daha hızlı bağlantılı gibi gibi ve şu özelliğin Super Armor'dan iframe'e sonra hareketten sonra Super Armor değişecek şekilde bir buff'ı var.
Şu beceriler de onun dışında uyanışa da bayağı fazla buff geldi. Uyanış daha az tercih edildi diye. Ve yeni bir beceri eklendi uyanışa. Şöyle gördüğünüz üzere. Bu da çok güzel bir bağlantı sağlıyor. Bir anda şunu atıp işte ateş edip bağlayabiliyorsunuz. İframe becerisi gördüğünüz üzere şu yere inene kadar gayet güçlü bir beceri. Ee, onun dışında bağlantılar var. İşte D P artımları var, hasar artmaları var, süper armor eklenmesi var, ee, daha hızlı atılması var gibi gibi bir sürü değişim var. Bunları yarın geldiğinde bakarsınız bize. Ee, onun dışında şu şey yükselmiş bize geldi. Geç. Hmm. Oo, çok ilginç. Ana. Çok iyi lan. Ha. Ee, bazı basit işleme, aşçılık ve kimya şeylerine X P eklemiş. Yani artık bunları yaparken X P alabileceksiniz. Mesela işte yengeç için e, yapıştırıcı yapıyorsunuz. Ya da yengeçle yapıştırıcı yapıyorsunuz galiba, doğrusu bu. İşte bazı yemek malzemeleri, işte bazı sallama şeyleri, bazı kimya malzemeleri, bunları artık verecekmiş. Ama ne olduğunu bilmiyoruz. Bu, bak, bu mesela Immortal yazmış, diğer çoğunda yazmıyor. Yani şu Magical Crystal dedi, acaba B M C eritme mi? Bilmiyorum artık, gel de bakarız. Hmm. Şunlar da eri, şey ezdiğinizde karataş tozu elde edildiği miktarı şey e, açıklaması yapılmış. Tarif eklenmesi bize geldi. Geç. He, bazı eşyalarda humanoid yazıyormuş. Açıklama hatası yani. Human Race'de aynı özelliği verse de yanlış yazıyormuş. Millet başka bir ayrı bir olayı var mı diye düşünürken kafa karıştırmıyordu ama artık onu düzeltmişler. Artık humanoid yazmayacak. Hepsi Human Race yazacak arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Onun dışında şu mantar, pardon ne mantarı, şu yemler var ya, bu yemlerin dayanıklılığı arttı. Bunların dayanıklılığı biliyorsunuz arkadaşlar. Şurada göstereyim hemen lanımda. Bunları gördüğünüz üzere şöyle elli dayanıklılığı vardı. Artı on olsa sıfır olsa böyle bir saçmalık vardı. Ve çok hızlı dayanıklı bitiyor. Damgalasanız bile ne yazık ki. Artık bu değişimden sonra arkadaşlar artı on ise yüz dayanıklılığı var. Artı beş ise yetmiş beş dayanıklılığı var. sıfır ise elli dayanıklılığı olacak şekilde düzeltildi. Harika bir değişim. Güzel olmuş. Onun için şu G M kutsamaların açıklamaları düzeltilmiş. Şu e, yanlış ne? Ha bu şey. Bu bize de geldi geç. Ee, önemli değil geç. Ha şu biliyorsunuz Kakao'nun etkinliğinde bir tane harita vermişti ya. Harita bayağı kötüydü bu arada. Yani Karadeniz yoktu, Balkanların bir kısmı yoktu, İtalya böyle yamuk yumuktu, bir sürü ada çok kötüydü falan filan. Madagaskar yarım yamalak falan da böyle iğrençti. Onu düzeltmişler. Biraz emek verilen ne kadar düzgün olabileceğini görüyorsunuz. Yani şöyle yaklaştığınız detaylar bayağı fark ediyor. Güzel olmuş. Beğendim yeni halini. Hayırlı olsun. Artık düzgün bir şekilde asabileceğiz bunları.
Ee, Solo arenası bitti, bize de geldi. Geç. Ee, bunu globalde anlatmıştım. Ee, artık su altının üst bölgesine oynarken random bir şekilde alt kattaki Ermer Mol'ün yukarı kata taşıyabileceği bir mini oyun eklendi. Bu Ermer Mol taştan küçük Ermer Mol çıkartıyor. Onları size patlatarak yolluyor ve kamikaze saldırısı yapıyor. Sonra bunu kesiyorsunuz. Ekstra drop atıyor herhalde. Bilmiyorum detayını. Bazı canavarların Marnie'nin gizli odasında, yani bu bir saatlik solo grind şeyinde çıkmama sorunu düzeltildi diyor. Hangi spotlar yazmıyor? Herhalde hepsini düzeltmişlerdir inş. Ee, bu zaten bize geldi geç. Bize zaten geldi geç. Ha, Elvia sunucusunda bu üçgen kertenkelelere şöyle bir özellik geldi. Artık kertenkele kanı topluyorsunuz. Bir tane kertenkele kesiyorsunuz. Tüm etraftaki kertenkeleler başınıza toplanıyor arkadaşlar. Gördüğünüzde böyle bir özellik geldi. Life skill'ciler için güzel bir değişim. Şöyle ekstra görevler eklenmeye devam ediyor. Geç, önemli değil. Hı hı. Tamam, önemli bir şey göremiyorum. Açıklama değişimleri var. Ha, ee, şu görevlere artık e, boss bilgisi elde etme şeyi eklendi arkadaşlar. Bu görevleri yaptığınızda şu bossların bilgisi elde ediyorsunuz ama sıfırlayıp yeniden alma, N P C konuşma gibi bir özellik var mı onu bilmiyorum. Onu artık bize geldi bakarız. Aile başına bir kez yapılabilir görevler falan filan diyor. O yüzden bilmiyorum. Bir tık şüpheli geldi ama tam da emin değilim. O yüzden geçiyorum bunu. Onun için sezon mezuniyetindeki şeylerin isimleri işte ana silah, yan silah, uyanış falan diyordu. Millet bunu işte hangi yan silah, Nover mi kutum mu işte, hangi ana silah, Ofe mi Kızarka mı işte, hangi helmet falan filan bir sürü soru soruyordu. Kafa karıştı oluyor. Artık bunlar ne veriyorsa onları yazıyor. Kızarka, Kutum, Dande, Giyat, Dimtri, Muskan ve Bek şeklinde düzeltildi bunların açıklamaları. Mantıklı. Bu bize geldi. Geç. Ee, bazı görevlerde harita atmama şeyi varmış. Onu eklemiş. O yüzden bazı görevlerin yerleri değişti. Bu da geldi. Geç geç geç. Önemli bir şey yok. Önemli bir şey yok. Görev değişiminden sonra Kaplan, Hero of Kaplan title alınmıyormuş. Bu düzeltilmiş. Ee, şu aşağıdaki görevleri yaptık, yaptıktan sonra artık şu N P C'ye konuşup title alabilecek misiniz galiba? Ya da şu görevi yaparsa otomatik verecekmiş. Şunlar da değiştirmiş. Şunlar gördüğünüzde şöyle olmuş. Çok önemli değil, bunları geçiyorum. Bağ nokta savaş şeyi tank kırıldığında içine top atma oranı eklenmiş ama içindeki top sayısına bakılmıyor benim anladığım kadarıyla. Yani iki yüz top varsa o top oranının yüzde beşini atıyor gibi bir şey yok. Tabii bize geldiğinde anlarız. Ben bunu tam bilmiyorum. Top mekaniğini de bilmiyorum. O yüzden geldi bakarız diyorum. Ee, hı hı. Daha net olacak şekilde düzeltilmiş. İşte ee, din, yani değişmeme sorunu varmış bu şey var ki onu düzeltmiş. Bu galiba bize fixi gelmiş oluyor. O yüzden bunları geçiyorum. Ee, onun dışında toplama çantanızda doğru alet yoksa toplama sembolüne şöyle çarpı çıkacak şekilde düzeltilmiş. Ee, şu tuş değişimleri bize de geldi çoğu diye hatırlıyorum. O yüzden geçiyorum.
Ee, hava durumu şartlarında çok bir şey görmüyorum ekstra. Şu tuşların değişim, filtre değişim ayarı falan bize direkt zaten bunlar birlikte geldi.
Hı hı.
Ha, e, resim çektiğiniz yerlere bu işte resmin nerede çekildiği e, falan filan bilgisi eklendi gördüğünüz gibi. Buradaki düğmeye tıklayıp bu resim burada çekildi, şu saatte şurada çekildi diye bir bilgi eklendi. Güzel bir Quality of Life değişimi. Hı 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 hı. Geç geç geç. Ee, güzellik salonundaki arama şeyi maksimum bir yıl olacak şekilde değiştirilmiş. Kupon fonksiyonu değiştirmiş. Bunu tam anlamadım. Hmm. Okey. Yanlış kupon kullanmayı denediğinizde on veya daha üstü bir saat cooldown'a girecekmiş artık. Hı hı. Ana sayfa değişimleri var. Çok önemli değil. Bir günlük, yedi günlük, otuz günlük, yüz günlük ve bir yıllık postlar şeklinde filtreler eklenmiş. Çok önemli değil. Düzeltme değişimler. Hmm, çok önemli bir şey görmüyorum. Hepsi açıklama düzeltmeleri, işte arka plan düzeltmeleri, işte yazım hatası düzeltmesi falan filan. Vallahi önemli bir şey gözüme çarpmadı. Evet, önemli bir şey yok. Evet arkadaşlar, bugünkü Kore notumuz böyleydi. İzlediğiniz için teşekkürler. Unutmayın, ben Twitch yayıncısıyım. Twitch benim ana kontentim. O yüzden videonun açıklamasındaki Twitch linkini takip edip Twitch kanalımıza da bekleriz. Her gün üç dört saat, bazen altı yedi saat yayın yapıyorum. Gördüğünüz chat de burada şu an canlı yayında bizi izliyor. Her gün şey her gün diyorum. Her her gün yayındayım. Onun dışında her çarşamba on üç sıfır sıfır Yama Notlarını canlı anlatıyorum. Merak edenler gelip izleyebilir, destekleyebilir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.